Aşkım.
Semra abla, bunları senin arabaya koyalım da. Koyalım yavrum. Getirmişler işte, bugün de anneye getirmişler. Bunlara yemek
Bize en çok ihtiyacı olduğu zaman şu andaki bu pandemi süresi, e, gerçekten bu sokağa çıkma yasağında, e, özellikle bir de Ramazan'dayız. E, lokantalar kapalı, e, belirli yerler kapalı, hayvanlar çok aç kaldı. Biz zaten beslemelerini yapıyorduk. Bu süreçte daha çok yoğunlaştık. Yavru köpekler maalesef gençlik aşısı olmak zorunda. Onu olmadığı zaman, e, hayatta kalamıyor, yaşayamıyorlar yani. O yüzden onların bağışıklık sistemleri güçlensin diye aşılarını yaptıracağım bugün. Dört tane yavrum var burada. İki tanesini yaptırmıştım. Şimdi dördünü alacağım. Bugün onları da aşısını yaptıracağım. Tekrar aynı bulunduğu yere getireceğiz. Ee, şimdi bizim, e, tedavi boyutundayım ben. E, klinikte tedavi ettirdim hayvanları. Daha sonrasında koyacak yerimiz yok maalesef. E, bunların rehabilite olması lazım. Yani bir en az on on beş gün, e, düzelmeleri için temiz, hijyenik bir yerde durması lazım. Tabii ki yerimiz olmadığı için şu an barınak açılmadı tadilatta. Boş olan kafesleri temizliyoruz. Battaniye, mama, sularını koyuyoruz. E, hastalığı düzelene kadar burada gelip bakıyoruz aynı zamanda. Hı hı. Benim klinikte tedavi ettirdiğim çoğu hayvan zaten şiddet mağduru. Mesela en son aldığım hayvan sopayla bacaklarına vurulmuş. Anne bir köpek. Ee, bir tane omurilik, e, kırığı var. Onu da pansiyona aldım. Gene yerimiz olmadığı için. Bir de aynı zamanda pansiyonla, e, destek topluyorum. E, evet, şiddet mağduru çok hayvanımız var. İnsanların bilinçlenmesi lazım. E, ne bileyim, yani aslında küçük yaşta başlaması lazım bu bilinçlendirme. Ailelerden, okulda eğitim, seminerler verilmeli. Hani çocuklara hayvan sevgisi aşılanmalı. E böyle yani olmadığı sürece biz uğraşıyoruz işte. E, ilan açıyorum bağışlarla, e, arkadaşlarım, dostlarım sayesinde, e, işte çevirmeye çalışıyoruz. E, insanlardan duyar bekliyorum, biraz daha anlayış bekliyorum. Besleme, barınma, tedavileri gerçekten çok zor. Yani biz gönüllüler olarak üç beş kişiyiz zaten, bir elin parmakları kadarız. E, yettiğimiz kadar yapıyoruz. Hani herkes elini taşın altına koyarsa biz zaten bu kadar yorulmayız. Hani her insanda böyle bir bilinç olsa, kapı önüne yemek koysun, su konsun, iş yerlerinin önüne sular konmalı. Yani belediye anons zaten yapıyor ama bazı esnaflarımız anlamıyor maalesef.
Hani el birliğiyle olur bu işler, tek başımıza değil. Bu bir ekip işidir. Gönüllüler ve belediye zaten ekip halinde çalışıyoruz. Ee, ekip işi hep beraber birlikte yapıyoruz. İnşallah insanlar bilinçlenirse, daha çok böyle bilinçli insan olursa bizim yükümüz de hafifler.